Arap Baharı'nın başladığı Tunus'ta on yıldan fazla bir zaman sonra darbe atmosferine girildi. Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said, ülkenin içinde bulunduğu olağanüstü koşulları ileri sürerek meclisin tüm yetkilerini dondurduğunu, milletvekillerinin dokunulmazlığını askıya aldığını belirtti. Said, mevcut Başbakan Hişam el-Meşişi'yi görevden aldığını ve kendi atayacağı bir başkanla yürütmeyi devralacağını bildirdi. Tunus Cumhurbaşkanı'nın yayınladığı videoda ülkedeki askeri komuta kademesinin ve güvenlik yetkililerinin katıldığı bir toplantı sonrasında konuşan Said, Tunus'un içinde bulunduğu yağma, yangın ve benzer durum karşısında ülkeyi kurtarmak için olağanüstü önlemler alması gerektiğini belirterek isim vermediği bazı grupların belirli bölgelerde iç savaş çıkarmak için para topladığını öne sürdü. Said birkaç ay önce almaları gereken bu kararları Meclis Başkanı ve Başbakan Hişam el-Meşişi ile yaptığı istişareler sonrasında aldığını ifade etti. Anayasayı ve halkın çıkarlarını korumak üzere bu kararların kaçınılmaz olduğunu savunan Said, yolsuzluk dosyalarını ortaya çıkarma gerekçesiyle başsavcılık görevini de üstlendiğini belirtti. Eski Tunus Cumhurbaşkanı Munsif El-Merzuki, Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said'in aldığı kararların darbe olduğunu söyledi. Diğer yandan Merzuki, El Arabi kanalına yaptığı açıklamada da Türkiye'de yaşanan darbe girişimine işaret ederek Türk halkının bu girişimi başarısızlığa uğrattığını hatırlattı. Merzuki, Türk halkı çok daha büyük bir darbe girişimini başarısızlıklarla sonuçlandırdığı ifadesini kullandı. Tunus Meclis Başkanı ve ülkedeki en büyük parti olan Nahda Harekatı'nın lideri Raşid El Gannuşi, El Cezire televizyonuna yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı'nın yasal bir dayanağı olmayan kararları bir darbedir. Anayasayla yorumlamak yanlıştır dedi. Gannuşi, halkı demokrasiyi yeniden tesis etmek için barışçıl mücadeleye çağırıyoruz dedi. Evet arkadaşlar, bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.